Neden diyor Allah? Aklı başında, şuurlu, kendine sahip, uyanık tipler. Dünyada bu kadar fesat, bozulma vardı. Aya koyunlarıyla meşgul olacağınıza, birbirinize haset üreteceğinize, konuşmalarında bit yeni arayıp yüzüne vurup rezil edeceğinize insanları. Siz Allah'ın dinini kalkındıran, Afrika sizi bekliyor, Asya sizi bekliyor, Antarktika sizi bekliyor. Siz Kur'an'a şu ayetle de inandınız. Kendinize gelin artık. Basit çocuk kafasını bırakın. Gölgenizi hesaba katmayı bırakın. Küçük menfaatlerde boğulmayı bırakın. Büyük işler peşinde olun. Size Allah dedi ki, Bismillah. Küntüm hayra ümmetin. Uhricet linnas. Siz, tüm insanlığa çıkartıldınız. Ankara'ya değil, İstanbul'a değil, Dikmen'e değil, Keçiören'e değil, Fatih'e değil, Çarşamba'ya, Perşembe'ye değil. Cümle insanlık hedeflisiniz. İyiliği emredeceksiniz. Kötülükten vazgeçireceksiniz. İslam'ı yayacaksınız. Kendinizde ayna olaraktan hayatınıza yansıtacak. Sözünüzde o hayatınızın destekçisi olacak. Hayatınız sözünüzü onaylayacak. Böyle bir güzellikle diyor Allah. Sizden bunu istiyorum. Çocukluğu bıraksın herkes. Gömüldü şu rahattan, gömüldü şu rahattan, pekmeze gömülmüş basit cisimler gibi Kayboldum şu rahattan, ayağa kalkmayı Allah emrediyor. Utrifu fihi, nimetlere gömülmüş insanları Allah eleştiriyor. Allah diyorum senin muhtarını, Büyükşehir Belediye Başkanını, valinizi veya beyefendinizi konuşmuyorum. Allah-u Teala buyuruyor ki neden sen şuurlu geçiniyordun takva geçiniyordun adam beğenmiyordun şu fesadın şu insanların boğuluşunun ne kadarını kurtardın ve önledin alıkoydun 4 artı 4 artı 4 18 milyon gençlik üniversite camiası ayrı bir kitle aynı evde Trakyalı bir kız muşlu bir oğlan aynı tuvalet aynı banyo aynı mutfak Belki de aynı yatak odası, tek dairede birlikte kalıyorlar. Bunların arkadaşlar arasına hiç mi şeytanın, hiç mi nefsem mare, hiç mi başka bir müdahale olmayacak? Allah'tan korkmada nice insanlar bu kadar manevi donanımlara rağmen ayakları kayıyor, basit bir jestler de kaybolup gidiyorlar. Çok işimiz var gençliğe yönelik, çocuklara yönelik. Yaşı gelmiş, emekli olmuş, hala pataküte pataküte mahalle kahvelerinde Azrail'i okeyle, bilişle, bezikle bekleyen yığılmış insanlara gitmek için ve oralardan din hizmetinden dolayı çatır çatır maaş almış, Bağkur ve SSK'dan yandan ödenmiş, emekli olmuş insanlar var. Gözümüze, dizimize oturur. Ölünceye kadar eğitime, öğretime, davete, tebliğe insanları bir baba yüreğiyle, bir ana yüreğiyle kazanmaya devam diyorum. O kadar söylüyorum. Düzeltmek, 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 düzeltmeye çalışmak. Yatmak yok.